Evet arkadaşlar, ikinci Skywars serimizin ikinci bölümüne devam ediyoruz. Büyük bir hata yaptım. Mallık. Harbiden mallık. Gerçekten. Ya arkadaşlar bunu bile düşünemeyecek kadar sap oldum. Evet, demir set adamla kapışacağım. Ya kardeşim ama adil olmuyor ki şimdi böyle şimdi. Böyle şimdi sen demir setsin, ben tek setim yani. Öyle adaletine vereyim kurban. Hadi. Abi öleceğim. Gel hani geri zeka. Oha, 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 makromatik, makromatik ipine. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyoruz. Diyemeyeceğim çünkü çok az. Ama çok üzüldüm kardeşim, bu nedir ya? Ya abi adam demir set olmuş, ben nasıl bir ipnelik yaptım ya, ben burayı bilmiyorum ya. Öf abi, ortaya bir şey. Ana bildiğim set gelmiş ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyoruz. Devamını gelsin istedim ve öldüm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı. Sağ olun.